Edis Bey'in kolyesi, Zeynep Hanım'ın elbisesi.
Ne?
Çok güzel.
Güzel mi? Beğendiniz mi?
Girin girin artık.
Evet, hadi buyurun efendim.
Evet, hoş geldiniz. Altın Kelebek günündeyiz.
Eğil, eğil.
Neler söyleyeceksiniz?
Abi girin derken ileri girin demiyorlar.
Valla ben ilk defa katılıyorum Edis ama benim için çok çok daha heyecanlı.
Röportaja girin.
Çok görkemli olduğu çok belli daha girişten. Heyecanlıyım. Nasıl olmuş? Beğendiniz mi?
Çok şıksınız. Nasıl hazırlandığınızı da soracaktık size.
Nasıl hazırlandım?
Takılarınız da çok dikkatimizi çekti.
Çok teşekkür ederiz. Şeyda Sözer giydiriyor beni her zaman olduğu gibi. Elbisem de Amor Garibovic'in bu gece için özel tasarladığı bir elbise. Bu şekilde hazırlandım.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben de çok heyecanlıyım.
Müdavim olarak.
Biraz müdavim kelebek olsam yeridir diye <laughs> düşünüyorum. Yani bugün saydık 6 kez mi 5 kez mi ne almışız. Çok teşekkürler. Bu sene yani inşallah bu sene de alırız artık. Heyecanlıyız. Güzel hazırlandık. Ekip arkadaşlarımıza teşekkür ederiz buradan.
Evet, bir yandan da Katar'a dönmek istiyoruz. Ülkemizi orada temsil ettiniz. Nasıl geçti Katar süreci?
Çok güzeldi, çok gurur vericiydi. Çok hepimiz için, tüm ekip için çok ilginç bir deneyimdi ve çok keyifli ve heyecanlıydı. Çok mutluyuz, gururla konserimizi yaptık, döndük. Bu kadar.